Bugün Samsun Çarşısı'ndayız. Tabii esnaflarımız kolay günler geçirmediler. Burada şimdi emlak konutumuz güzel bir çalışma yapacak. İnşallah yeni konutlar, iş yerleriyle burayı güzelleştireceğiz. O yüzden şu anda onların taşınma işlemlerini Büyükşehir Belediyesi ve esnaflarımızla el ele beraber yapmaya çalışıyoruz. Bugün de o çalışmaları yerinde esnaflarımızla beraber inceleyelim istedik. Bunun yanında inşallah şehrimizin çeşitli noktalarında çarşı ile alakalı esnaflarımızın çünkü bu süreçte yer değişimleri söz konusu olacak. Emlak konutumuz, TOKİ'miz yeni yerler yapmaya başladıkça esnaflarımızı mevcut yerlerinden mecburen taşımak zorunda kalıyoruz. Orada da Büyükşehir Belediyesi olarak inisiyatif üstleniyoruz. Çarşılar oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi Piazza AVM'nin yanındaki çarşı alanımızı oluşturacağız. Orada da güzel bir çarşı yapmayı, adeta açık alışveriş merkezi tarzında bir çarşı yapmayı planlıyoruz. Dünden Allah'a şükür bugün çok daha iyi durumdayız. İnşallah yarın da bugünden çok daha iyi olacağız.